Kelimeni seç.
Aha.
İki tane kelime veriyorum sana.
Tamam.
İkisinin arasında bir tanesini seçiyorsun.
Tamam.
Atıyorum Galatasaray, Fenerbahçe.
Hı hı. Fenerbahçe.
Teşekkür ederim. Messi mi Ronaldo?
Messi.
FIFA, N B A.
FIFA.
Puyol, Ramos.
Puyol.
Ee, Alex mi Roberto Carlos?
Alex.
Mike James, Shane Larkin.
Shane Larkin.
LeBron, Kobe. Ha.
Zor soru.
Çok.
İkisi de.
Olmaz. Öyle bir şey yok.
Ya Kobe diyelim. Kobe diyelim.
Offense mi defense mi?
Offense.
Ee, ev sahibi deplasman.
Deplasman iyidir.
Soğuk hava maçı, sıcak hava maçı.
Kesinlikle soğuk hava maçı.
Soğuk hava maçı.
Kesinlikle soğuk hava maçı.
<laughs> Şu şey giyinilecek yani, o var ya.
Hastasıyım. Kısa kol, eldiven. Hastasıyım.
Plase mi güç?
Plase.
Eski usul yeni usul.
Yeni usul diyeyim ya. Eski usul çok derim ama yeni usul diyeyim.
Rakı bira.
Var mı bir duble ya?
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Taksi mi korsan?
Kesinlikle korsan. <laughs> Tartışmasız yani.
Çeşme Çeşme Bodrum.
Şöyle. Bunu biraz uzun da yapmam lazım. Şu şekilde. Çeşme eskiden olsa yüzde yüz Çeşme derdim.
Evet.
Ama Çeşme'ye gelen e, bu saçma sapan dar gömlek nargile babaları gördükten sonra Bodrum diyelim.
Katılıyorum. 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 Ama Çeşme ben derdim. Aşk para.
Ha?
Aşk mı para? <laughs> Eylül'e selamlar.